Sevgili dostlar, bugün sizlerle İngiliz tuzuyla yapılan ayak banyosunun sırlarını paylaşıyorum. Yorucu bir günün ardından hem bedeninizi hem de ruhunuzu dinlendirecek bu yöntemi mutlaka denemelisiniz. Güzel haber şu ki bu yöntem hem çok ucuz hem uygulaması çok basit hem de keyif verici bir detoks yöntemi. O zaman hemen detoksumuza başlayalım. İngiliz tuzu, Epsom tuzu ve magnezyum sülfat olarak da isimlendirilir. Toksinlerden arındırıcı ve stresi uzaklaştırıcı özelliğiyle de bilinir. Ayak banyosu vücudu rahatlatarak günün yorgunluğunu alır, genel sağlığı ve ayak hijyenini de sağlamış olur. Peki nasıl yapılır bu ayak banyosu? Gerekli malzemeler: 1 çay bardağı magnezyum sülfat yani İngiliz tuzu, sıcak su dolu bir leğen, dilerseniz birkaç damla lavanta yağı. Öncelikle leğene dayanabileceğiniz kadar sıcak su doldurun. Tabi cildinizi tahriş edecek derecede değil, dayanabileceğiniz kadar sıcak su doldurun. Magnezyum sülfatı bir bardağın içerisinde çözün ve leğene ekleyin. Leğenin içine ayaklarınızı sokun, sıcacık 20 dakika boyunca ayaklarınızı bekletin. Tabi bu durumu daha keyifli hale getirmek istiyorsanız sakinlik veren uçucu aromaterapik yağları da suyunuza ekleyebilirsiniz. 20 dakika sonunda ayaklarınızı sudan çıkarın, güzelce kurulayın, yağlayarak ayak bakımınızı tamamlayın. Nedir bu ayak banyosunun faydaları? Ayak kokusuna sebep olan bakterileri ortadan kaldırır. Ayaklardaki kasları gevşeltir ve yorgunluğu azaltır. Cilt yoluyla zararlı maddelerin, toksinlerin, ağır metallerin atılması sağlanır. Sinir sistemini destekleyerek sakinleştirici bir etki sağlar. Bir de sakinlik veren bir uçucu yağ eklediyseniz ve üzerine melisa papatya çayı içtiyseniz mışıl mışıl uyursunuz artık o gün. Banyoda nelere dikkat etmelisiniz? Su cildinizi yakmayacak, en yüksek sıcaklıkta olmalıdır. Haftada 1-2 kez kullanarak faydalarını düzenli olarak gözlemleyebilirsiniz. Hamileyseniz, herhangi bir sağlık sorununuz varsa, açık bir yaranız varsa mutlaka doktorunuza danışın. Videomuz bilgi amaçlıdır. Tüm sorumluluk size aittir. 10 yıldır kullanıyorum ve doğru kullanıldığında hiçbir zararına rastlamadım. Magnezyum sülfatın diğer faydalarını ve kullanım şekillerini merak ediyorsanız kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen videomuzu beğenin. Daha fazla detoks videosu üretebilmemiz için kanalımıza abone olun. Yeşil Şifa'da sağlıklı ve doğal yaşamın kapılarını beraber aralayalım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.